D-Smart üzerinden oturum açma penceresi görünmüyorsa ne yapabilirsiniz? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Öncelikle bilgisayarınızda statik veya sabit bir I P adresi ayarlamak isterseniz ağ kartın ayarlarını otomatik olarak bir I P adresi al olarak değiştirin. Sonrasında ekranda görünen bu rakamları, yani bu adresi doğru bir şekilde girip girmediğinizi doğrulayın ve Enter tuşuna basın. Sonrasında başka bir web tarayıcı kullanın veya tekrar deneyin. Modemi, router'ı yeniden başlatın ve tekrar deneyin. Mevcut olarak bağlı olan ağ adaptörünü devre dışı bırakın ve yeniden etkinleştirin. Ve bu şekilde oturum açma problemi ortadan kalkmış olacaktır. Umarım bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.